Acilde götümüze kas gevşetici iğne yapan hemşire ablanın min güzellik mi?
Türklerin dünyada en çok mutlu olduğu ülkeler.
Türkiye.
Türkiye listede.
Ya bu adam bilerek yapıyor artık. Harbi bilerek yapıyor ya.
Altında Volkswagen GTE. Herkesi getirdim göte.
Yürüyüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında.
Gerçek bu arada bu video.
Halbuki işte ömrümü.
Güzel. Güzel demiş.
İşte gönlümü.
Bir gelsen tamam, gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın.
Mükemmel bir yer. Ben çok beğendim. Bundan sonra buradayız.
Güzel. Güzel.
Nasıl ağlamasın Cenk? Nasıl ağlamasın?
Dile kolay ama zor. Hasretini bana sor. Nasıl bir geri sayım?
O.
Çekilsene abi kenara ya. Niye yolun ortasına yapıyorsun?
Geldi yine bizim videolar.
Sana diyorum abi, çekilsene.
Belki de şarjın bitti ya da biz bittik.
Uy. Ben bu arada kafaya koydum, ben motor ehliyeti alacağım.
Ya siktir git. Sen motor kullanabilir misin ya?
Tamam be. Tamam. Tamam Bekir. Bu lafını unutma ama, tamam mı?
Tamam.
Mükemmel öpüşüyorduk. Çok şehvetliydi. Aşırı sıcaktı. Yanıyordum. Sonra işte bir anda içime girdi.
Ne oluyor oğlum ya?
Bütün kıyafetlerimizi çıkardık zaten, bir anda gelişti her şey.
Ne oluyor ya?
Look, I just flipped the switch.
Oo.
1 milyon dolar verecekler. Bir yıl boyunca parfüm
Yapamam. Ben yapamam.
sıkmayacaksın.
Hayır.
10 milyon dolar verecekler ve 10 yıl boyunca niş parfüm sıkmayacaksın.
Yapamam.
Hayır.
Hayır. Ne oldu lan?
Tekel bayi diyelim. Mesela işte nasıl diyeyim?
Ne sattığını anlatma.
Ay, efendim?
Ne sattığını anlatma diyorum. Tekel bayisi deyince.
Alkol, tütün mamulleri falan. Ekmek de var.
Ağzına sağlık Mahir.
Bebeğim harbiden o kibarsın. Manitana söyle artık beni salsın.
Evet.
Hayat şaşırtır.
Telefonda değilim moruk ya.
Bizdeki yaralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar.
Sihirdar Vadisi mi? Allah Allah.
Anlık ne demek beyler, ben bilmiyorum da.
Kaleye baktı.
Aga Parador.
Yıllardır bir yakalanıp bir kaçan polis
Yakalandı mı sonunda?
Köşe kapmaca oynayan Ankara'nın en büyük uyuşturucu baronu yapılan operasyonla İzmir'de yakalandı.
Tamam. Sonunda abi.
Uy, cuidado esta.
Cuidado, qué listo.
Madre.
¡Uy! ¡Oh, pegó el cristal! ¡No me lo puedo creer! ¡Lo ha salvado el alemán! ¡Casi se carga el cristal!
Rafa.
¡Le van a dar a Rafa bien Francesco de la Cruz! ¡Lo ha salvado! ¡Punto! ¡No!
¡Ahí está! ¡No me lo creo! ¡No puede
Oğlum böyle oyun mu oynasak?
Arkadaşlar bu içeri çalma fikriniz sizin de aklınıza geldi mi?
Benim de geldi. Bize kazanan da Citroen Ami.
Bize kazanan harbi o Citroen Ami alalım bir tane.
¡Ha llegado!
¡Que no se acabe, que no se acabe!
¡Está aturdido!
En el último momento.
¡Está aturdido! ¡Está aturdido Francesco de...
¡Que no se acabe!
Oo.
¡Francesco de la Cruz! ¡Francesco de la Cruz!
Benimle lahmacun date mi yoksa 1 milyon dolar mı?
Sen kimsin ve neden 1 milyon dolarla rekabet edebilecek kadar değerli olduğunu hissettin?
Evet Efe kilometre sıfırladı.
Aa, artık 1 milyon kilometre değil mi?
Hayır, 99.999.
Evet.
Sol bek onunla alıyor.
Evet.
Tabii abi ya.
Bunu yapıyor zaten.
Ama bir şey değil mi ya? Benim en hayal ettiğim şey şu. Şimdi diyorum sahte 9 yerine geldi. Bir dörtlü orta saha çıktı. Gravenberch, McAllister, Szoboszlai. Allah'ım ya. Bu nasıl bir dört? Abi yani ölürüz ya.
Ölürüz ya.
Halbuki iste ömrümü.
Aa ben bilmiyorum. Hadi bakalım.
Nasıl yani?
Ne bu?
Anlamadın mı?
Anlamadım.
Kanka alttakinin üstünde sahibinden şey var.
He.
İşte gönlümü.
Ya bak chat yine başladı bana ya.
Oo, sülalesiyle beraber de büyük büyük büyük.
Ama bir tane daha. Bence hepsi çıktı, ben sana söyleyeyim. Çıksın işte.
Ne oldu oğlum onu?
Gel abi gel.
Fare daha az zarar veriyordu kanka, yemin ederim.
Harbiden. Ya fare yaşasaydı ev bu hale gelecekse amına koyayım. Bu ne harbiden ya?
Abi gel dur. Sana doğru git, sana doğru git. Kapıyı kapat. Aha buraya otur.
Bak.
Aha burada. Aha burada, burada, burada.
Oğlum ben bu ara galiba çok duygusalım. Fareye üzüldüm lan. Var mı şu an benim gibi böyle hisseden? Kendi evimde çıksa Kendi evimde çıksa aynısını ben de yapardım gibi geliyor ama üzüldüm ya amına koyayım.
Kimse yok chat.
Niye böyle oldu? Ben bu ara duygusalım ya.
Teknoloji. Teknoloji. Teknoloji.
Balkon geldi.
Geldi yine. Bu adam niye var ki?
Diyeceğim Katliam 5'te.
Katliam 5.
Eray.
Vay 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 vay, Orhan abi bot geldi. Dur söyle.
Sandım.
Geç. Şok şok. Oğlum. Biz var ya bu FM oynamayarak büyük makara kaçırıyormuşuz gibi hissediyorum ya.
Zevkli zevkli.
Yasak diyor. Get up diyor.
Allah kimseyi merhametinden eksik etmesin Rabbim. Bitti mi video? Bitti bitti.
Halbuki iste ömrümü.
Aa, Adil amına koyayım.
Benim ilk date öyle olsun ya.
Oğlum ben yine anlamadım bak ya.
Bak zaten erkekler anlar diyormuş ya.
Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Ama şey yok muydu chat? Çay harareti alır diyorlardı. O yalan mı gerçek mi o bilgi?
Ben de işe yaramıyor yani. Millet de işe yaramış da.
Bende de yaramıyor kanka.
O çay şey çay.
Soğuk içmem lazım ha benim.
Yalan gibi. Harbi o büyük bir yalanmış ha. Ben bayağıdır inanıyordum ona he.
Kanka o siz salaksınız, o dere olan çaydan bahsediyor.
Dere gibi bir çay var. O çay.
He, ne bileyim kanka yani.
Sıcak çay mı içiyorsun sen?
Adanalılar falan girer ya kanka.
Abi yine salak olduk ya.
Bildin mi?
Yine salak. Ya bildik de kanka yani.
Cahil seni.
Fakir kalkışı nasıl yapılır? Bulunduğunuz ortamdan ayrılma vaktiniz geldiyse ilk önce oturduğunuz yüzeyde kalçanızı biraz daha öne götürün.
Evet.
Ve bir müddet bu şekilde bekleyin.
Tamam.
Bu oturuş tarzı çevrenizdeki kişilere birazdan ben kalkacağım, bana ikram etmek istediğiniz herhangi bir şey varsa veya söylemek istediğiniz bir şey varsa ben bir müddet daha bekliyorum şeklinde düşünmelerine yol açacaktır.
Tamam. Okey.
Bir müddet daha bekledikten sonra iki elinizin avuç içinde dizlerinize sertçe vurarak bütün dikkatleri üstünüze çekin ve bana müsaade. Fakir kalkışı böyle yapılır.
Güzel.
Fica de quatro, vem de quatro, fica de quatro, vem cachê.
Oğlum 2015 daha iyiymiş.
Yanlışları seçtim, doğrum nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede?
Ulan var ya Aydilge Allah'tan bizim katliamı dinlemedi ha.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Vallahi bak.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Güzel.
Of of, kandilli yazmayı kaldır yüzünden.
Duası çal olmuş bu.
Nisanlara geldim senin yüzünden. Yekte, yekte anam yekte, pastırmalar tekte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte anam ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Hiç umudum kalmamışken bir
Yazıklar olsun Ebo. Şuraya bak. Madar olduk. Bir de beni böyle paylaşma. Yengem var amına koyayım ya.
Thumbnail ilgimi çekti bu arada.
Yapma ya.
Tamam lazım.